Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçemizden topladığımız bamyaları dolaba, derin dondurucuya koyacağız. Kışlık için hazırlayacağız. Bayağı bamya oldu fazladan. Bunu kışa hazırlayacağız. Çıkardık buraya.
Bamya
Betül geldi. Betül kıymaya başladı. Betül şimdi size gösterecek nasıl yaptığını. Ama Betül telefonla oynuyor. Hiç yardım etmiyor annesine.
Kelime gezme.
Bir oyun bulmuş.
Kelime gezme.
Kelime oyunu diye. Bunlar bulmaya çalışır.
Öyle onu oynar. <laughs>
Bugün hava da bayağı sıcak. Vallahi.
Sana istemiş.
Biz de gölgeye geldik. Gölgeye attık kendimizi.
Ha oldu. İyi.
Evet, bamyalarımızı getirdik, yıkadık.
Bakın.
Her çeşitten bamya var. En küçüğünden en büyüğüne kadar. <laughs> İşte her gün toplayamadığımız için bazıları büyüyor, bazıları kalıyor.
Yani. Annem göster.
O yüzden şimdi kıyıyoruz bunları.
Yıkadık, kuruttuk.
Yıkadık. Yıkanık bunlar.
Sallanmaması için kurudu. Şimdi
Nasıl?
Bak.
ıslak doğrarsan
Anlatın.
Bakın.
sallanıveriyor da.
Evet arkadaşlar, bunları yıkayıp kurutmamız lazımmış.
He, yani suyunu kuruttuk.
Suyunu kurutmazsanız
Bir de büyük.
Salla.
poşette salyalanıyormuş dolabın içinde.
Şimdi doğrarken bile doğrarken sallalanır.
Biz bunu derin dondurucuya koyacağız. Doğrarken salyalanıyormuş. Pardon. <laughs>
Pardon. Keyfimizin sözünü doğru.
Bunlar bizim organik bamyalar. <laughs>
Evet. Yiyecek kadar ekiyoruz.
Betül yardım et. Betül sen de yap. Oyun oynama.
Biz bunları sadece yiyecek kadar ekiyoruz. Kendimize yetin.
Zaten bizim sebzeler yiyecek kadar, fasulye ve patates satmak için.
Kelime gezme diyor.
Ha, domates de fazla olursa o da satmak için.
Başkası sadece kendimize.
Ha? İyi. Ya bunları bulacağım reklamı izleyip paralar.
Şey şöyle.
Hile yapıyor. Kendini bulamamış, harf alıyor parayla oyundan. <laughs> Bunları Yasin Bey topladı geldi.
Yine kavga var.
Ya dün.
Dün topladık onları.
Hayır, ben de topladım.
Betül de toplanmış. Bu ev.
Bahçeden getirdiler.
O gölgeyi ayarladım.
20 altın.
<laughs>
26.
Evet arkadaşlar, bakın bamyalarımız yıldız yıldız. <laughs> Yıldız şeklinde. Değişik değişik. Tam yıldız.
Küçükken sulu boya yapan gibi.
İsteyenlere fasulye gönderebilsek var ya. Bizimkisi iyi bir şey, tadı güzeldi.
Bazılarınız bizim ürünlerimizi istemiş arkadaşlar da.
Çok güzel aslında fasulye.
Biz kargoya koysak acaba dayanır mı dayanmaz mı diye şüpheleniyoruz. Biz hiç göndermediğimiz için hiç bilmiyoruz. İçinizden kargoyla böyle sebze meyve alan varsa daha önceden, eğer dayanıyorsa yorumlara yazın. Biz de o isteyenler olmazsa kargoyla gönderelim ama
Gerçek köy fasulyesi meşhur.
bizim köyün fasulyesi gayet güzel, tatlı ve çabuk
Alan.
Meşhur da.
pişen. Yani ilçede meşhur.
Evet.
<laughs> İlçede seçilen, tercih edilen bir fasulye. Zaten tarlalarımızı görüyorsunuz. Resmen piknik alanı gibi tarlalarımız var. <laughs> Güzel yani de biz işte ondan korktuğumuz için size bozulur da boşa gider şeyiniz diye.
Hayvan gübresinden başka bir şey yok.
Bir cevap veremedik hiçbirinize.
Çok çabuk pişer.
Anne bu.
Tatlı.
Hava da sıcak yani bilmiyoruz kargoyla gönderilir mi gönderilmez mi böyle şey.
Anne.
Ne? Dur ya biz.
Instagram'dan da bize yazabilirsiniz. Kanalımızda var Instagram. Bakın.
İşte.
Olmadı bize yazın.
Tövbe bismillah.
Fikirlerinize
Açız.
Bizim fasulye.
ihtiyacımız var. <laughs> Bilmiyoruz.
O yüzden bir şey diyemedim.
Oy.
Kusura bakmayın ya. Benim.
Ya çıkmasana.
İki gündür de meşgulüz, yorumlarınıza pek bakamadık.
Görün.
Kusura bakmayın.
Fasulyeyi bir yeseniz her zaman istersiniz yani. Gerçekten öyle.
Samandan da tabii geçirmiş saman.
Ha, geçen zaman çektik arkadaşlar biz de. Ama bizim çekecek birisi olmadığı için çekemedik. Hem bizimki çok zor.
Ben tutardım.
Çok
Akşam çektik. Hem bir de telefonla akşam düşük ışıkta iyi çekmez. Biz çuvalda alıyoruz. Çuvalı şu gördüğünüz evin önüne indiriyoruz. Böyle evin arkasına getiriyoruz çuvalları yokuştan.
omuzlayıp
Yani omuzumuzda hem de çuvallar da geçen bayağı ağırdı yani.
Hocam.
50 kiloya yakın vardı kesin.
çok arttı biz.
Evet.
Bunlar düşmüş.
İflahımız gitti yani.
Birinde filan değil.
Birinde falan bir Yasin <laughs> düştü, bir ben düştüm. <laughs> Bayağı ağırdı yani çuvallar.
Zaten boyumuz kadar.
<laughs>
Normal.
Gelsin abisi.
Rahat 50 kilo vardı herhalde geçenkiler. Bir önce kolaydı. Yasin'le uçura uçura çektik. Hemen 1,5 saat içinde bitirdik ama öbür gün.
<laughs>
Ondan sonra bayağı ağırdı yani.
Çok arttı.
Çökertti bizi.
Afiyet.
Yerlerde süründürülüyor <laughs> bazıları.
<laughs> Altı, akşam 6 mı? Kaçta başladık da akşam 10-11'i buldu.
Aynen. Öbüründe 8'de başladık. 9'u 40 geçe falan bittiydi. Çok iyiydi yani. Bunda da kendimize güvendik, <laughs> öyle olunca ama bu bize hep çarptı. <laughs> Sıra geldi domates ve biberini doğramasında.
Anlamadım.
Maalesef domatesler hala bizim değil.
Bunları da zor.
<laughs> O bizimkiler hala olmadı ya. Geç oluyor.
Biberler bizim.
Bunu da odun ateşinde yapacağız. Kara tencerede.
Bizde
Garaj gama.
Bizde çoğu şey %90 odun ateşi.
Garaj gama. Yasin abi sadece garaj gama mı?
acele olmadıktan sonra
Yani.
Tüp çok pahalı.
pahalı olunca
Video, Biko, Biko, kelime gelmedi.
Tabii canım ama kârı amaçlı.
Klasik.
köyde oldu.
Tadı da başka canım. İkisi bir değil.
Rıs, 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 rıs.
Biz biber kıyma işinin sonuna doğru geldik, az kaldı. Şimdi ben de gideceğim, ateşi yakacağım.
Çek ateşi yakarken haydi gel.
Betül de suya git su doldurdu. Amca su ister. Bunlar da burada fasulye kıyıyor. Hiç.
Ama bunların hiçbiri benimle gelmiyor içeri.
Hiç yardım etmiyor bize. Hiç yardım yok.
Bize hiç yardım etmiyor Betül. Bizim kalbimizi kırıyor Betül.
Benim oğlum
<laughs>
Kalpsiz de.
her şeyde yardıma koş.
Koşma yok.
Arkadaşlar hemen ateşimizi yakalım. Bunlar da
Şu çulları da koyu hemen tutsun.
şuna ya. Sacak. Onun üstüne koyacağız. Hı. Tamam.
Kalkamadım bunu.
Nasıl çirkin bir çalgıymış. Hı.
Başkasını koy.
Evet, tamam. Evet, tencereyi de ocağa koyduk. Bunları şimdi kavuracağız bamyayla, biberle. Sonra onu indirip dolaba koyacağız. Ateş de güzel yanıyor. Evet, kavurmaya başladık. Eriyecek mi bunlar?
Biraz çok değil. Ben öyle yapıyorum.
Domatesten göre biz aza eriteceğizmiş. İçine birazcık da zeytinyağı koyduk.
O ne? Limon tuzu mu?
O limon tuzu tabii yine sallanmaması için. Limon varsa limon tuz koyuyoruz ama yoksa limon tuzu.
Sallamayız. Limon tuzu da atacağız. Yine salyalanmaması için.
Ben bunu doldurayım koymayayım da.
Evet. Sos. <laughs> Şeyimiz oldu, aromamız. Şimdi bamyalarını atıyoruz.
Damlalar atıyor.
Tık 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 tık. Bu ne olacak şimdi?
Karıştıracağım. Kavrulacak biraz.
Biraz az bir şey.
Biraz kavrulacak işte.
Az bir şey.
Kırmızı oldu güzel.
Domatesi güzel. Salçalık domates. Kırmızı oldu.
Hafifçe rengi değişecek işte şöyle. O zaman eşitleyeceğiz. Soğuduğunu.
Bu biraz kavrulacak. İndireceğiz soğuduktan sonra poşetlerle dolaba. Arkadaşlar bu kıvama geldi. Bu kadar yeter. Bunu indireceğiz şimdi. Bu kadar. Hop. Görüyorsunuz rengi biraz sarardı. Yeşilliği gitti. Ve indirdik. Bu şimdi soğuyacak. Soğuduktan sonra da poşetler soğudu. Paketleme işlemine başladık.
Saymıyorum.
Yeter, şu bardaktan ağır olmasın ya.
Yasin de şimdi kışlık dolmalık biber dizecek.
Yardım edecek, boş durmaz. Öyle biraz ortadan yap.
Bugün kış hazırlık yapıyoruz yani.
Akıl etmesin.
Bamya, biber, bizim biberlerimiz.
Kendi özel ürünler.
<laughs> Hele bir dizi dizi ver bakalım.
<laughs> Hep geçeseydi ben çizerdim.
Amcam. <laughs>
Alışkınız biz bu işlere. <laughs> Turşu da kurarız.
Tabii boş durma. Düşürmez. Biz kalabalığız, biraz çok koyacağız, mecburuz.
Bekar falan kalırsak iyi olur böyle. <laughs> Değil mi?
Öyle mi kızım ya?
Kendimize yaparız. <laughs>
Bedava senin verdim sana be.
He bir canım.
Doldurmasını da öğrenecek o zaman.
Para mı verdin?
Bir içi yaptım. Tamam.
Tamam, aynen öyle biber kola.
Anne ben de şuradan şey yapabilir miyim?
Benim yapabileyim.
Hani.
Şu tepsiye koyacağız ama.
Tamam, getir tepsiyi bana.
Havalandırıp. Şöyle. Ay biraz.
<gasps> Ya dayı!
Atmadım ki sen de bari ölçeme.
Sen gözümü acıttın.
Şu biraz
Kavga var. <laughs>
Bağırma bak çekiyor orada.
<laughs>
şu havalandıralım annem bir dur.
İkinde ne oldu?
Arkayı çek abi, arkaya bak.
Şurada misafirler var bizim.
Betül oraları kötü.
Akkız var akkız.
Mahvetmişler orayı.
Kız da yaramaz ya. Koyduğumuz her şey değişiyor.
Hadi sen batırın. Konuşmak zorunda değilsin.
Ya bu kadar.
Bak.
Oh.
Oh, Yasin ipi iyice doldurma, bağlayacak yeriniz. 2-3 tane yapalım.
Bende de bir iş var. <laughs>
Ne var senin işin ne?
Tabii bizim de ağzımız çıt çıtlayacak. Dur anne. Dur hemen.
Allah.
Yavaş.
Makine gibi ya. Bir yanı bir şey yapar, bir tarafı bir şey
<laughs>
Dur bakayım bir kaşık daha var yani.
yapar.
Şu poşetim. Aslında ağzını kapamayalım da hemen. Dur annem az gelir sayalım.
Hop.
Ay.
Daha ip kısa mı?
Buradan.
3-4 daha kısa, 4-5 daha. Kızım bir dur. Dur sen bir.
Düzlemeden kapamam.
Ben sana göstereceğim, dur. Daha dur.
İyi.
Yırtmaya mı Yasin yavaş yavaş.
Yırtarsan bir de
Yırtmam ben bunu.
Sana dolma olmaz.
Sana yok artık dolma.
böyle.
Dolma bende.
Nerede aslında altınlarım var bakın kızlar dedi. Dolmalardan.
O da mı düz değil?
Evet.
Beşi bir yerde.
Tamam mı?
Yasin beşi bir yerdesin.
Bağlayma.
Boynuma asacağım onları.
<laughs>
Bağlayacak yer kalsın. Hı.
Altınlarım var, altınlarım.
İstersen 2-3 daha koy.
Çıkardım ben.
Evet arkadaşlar, paketleme işi bitti. <laughs> Çok kısa sürdü çünkü 3
<laughs>
Ver bir tane de ben
tanecik <laughs> 3
E tamam o kadar yavaş.
deneyecektim.
poşet bir şey çıktı. Ama bayağı büyük poşetimiz gördüğünüz gibi biz kalabalık olduğumuz için yani 7 kişilik bir bamya.
Biz kalabalığız. Dur kızım havasını indirmedik daha.
Ay.
Betül de bir poşetin ağzını kapatamadın ya.
Betül dur ben yapacağım.
Ya ver bir tane şeyden geçeyim.
Ya Betül dur ya.
Ama bir tane getirecektim.
Sen önündeki işi bir yap. Daha çıt çıtın ağzını kapatamadın.
Tamam. Yaparım ben.
Hı.
Olo. <laughs> Şuna.
Allah.
Bu ne? Yağmur yağmur bir şey yok.
Olsun. <laughs> Gitsin oraya. Hı.
Derenin bir havasını aldırttın mı da.
Ya ver ama bir tane.
Peki.
Anne bir tane yapacaktım ben anne.
Tamam bir tane ben sana ayarlayayım.
Zeytin peynir yok muydu? Yok, yok, yok. Sana gerek yok.
Bizim.
3 tane vişrim oldu Allah'a şükür. Belirmek nasip eder inşallah hayırlısıyla herkesle beraber.
İnşallah inşallah. Bizi birine götürürüz.
Evet.
Ha?
Yasin'e şey açıklanırsa.
Birine size
<laughs>
Gel şunun da birini götürelim.
Birini de katarız.
Ya ver.
Bir çuval ayarla da.
<laughs>
Ya ver.
Turşu.
Bakla. Ya.
Kek.
Bulgur.
Tarhana hepsi de.
<laughs> Taşlanır.
Ya ver.
Bamyalardan sonra biberleri dizme işi de bitti arkadaşlar.
Ya hadi Yasin abi çal.
Bugünlük bu videomuzdan bu kadar. Bugün kışa hazırlık yaptık biraz.
Allah izin verirse iyi ederse.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım videomuzu
Oy.
Herkese selam.
beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bay bay.
Ama uzun uzun sadıkısını kıralım.
Bay bay.
Bay
Bay bay.
<laughs>
bay.
İnek.